Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kreatif Gaming'den Yunus Emre. Beyler bugün yepyeni bir klan savaşı bölümüyle karşınızdayım. Bugün kimle atıyoruz? Cute Brothers'la klan savaşı atıyoruz beyler. Yanımda sadık aşkımla bana dolu kutu yollayan I am Frenzy Hakan bacım var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şerefsize bak, hoş bulduk.
330 kız tarafından.
Bu gelişi unutmayacağım oğlum.
Ne var lan?
Yattı. 3'e 4 klan vs atıyoruz. Helal. Ölü başı falan.
Eyvallah. Nerede öldürdün? B2 açıktı mı?
Kutuların orada.
Ha tamam. Arkadan sıktı. B1 üstte. Arkadan sıktı. B1 üstte Hakan. Hakan oyalı oradan burada. Burada kanka burada.
Ya her iki tarafa da bakın. Beyler kanalımıza yeniyseniz abone olup diğer videolarımı da izleyebilirsiniz.
Köprüde.
Serilerimi. Hadi bakalım bugün 3'e 4 güzel bir klan vs atabileceğiz mi? Üçümüz de 330.
Oha amına koyayım. <laughs> Adamdaki bala bak.
Beyler video oyunun sesini açacağım şimdi. Rahatsız oluyorsanız sesini isterseniz kısın. Yani biraz yüksek olacak oyun sesi.
User joined your channel.
S.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Videodayız. B1 altta.
Biliyorum.
User left your channel.
Lan kaç, bugladın beni. B1 altta kanka, B1 altta. Hepsi ya. Hepsi B1 altta. Hepsi.
Drone ben sesi kısıp oynayacağım ya. Çünkü rahatsız olurlar video izleyenler.
Kanka sesi kız konuşalım bence.
Video izleyenler info oynayın yeter.
Aynen sesi kız konuşalım.
2'de oynayacağım böyle.
Yok bir yapalım. Bir en iyisi bir. B1 altta yine tuttu bomba.
Oyala basma bir.
Ananı. Tövbe tövbe. B1 altta kanka. Reis diyor iki kişi var benim üstümde, iki kişi. 3'e çıktı bir an.
Abo ben nasıl kafa tutturamam. 94 can.
El gitti ya neyse.
Ananı satayım, el gitti.
Neyse bir şey olmaz.
Alırız alırız dur.
Hilesizler ya. Üçümüz de B1 tünelden rushlayalım mı?
Al sen şunu.
Ateş B1 üst tutuyor ha, haberiniz olsun. Bir tane 330 var.
Herkes B1 tünele girer. Bir şey olmaz.
Üçümüzde de 330 var oğlum, alırız ya. At ready, B1 altta var onlar ya.
Vurma lan. Heh, ateş gitti.
Boş bırak. Dön öbür taraf. Baseden çıkın siz.
Geldi geldi.
Burada burada. İki tane var burada, bas. Bana bas. Resliyor ateşi.
Neyse neyse. Sıkamadım, EKMC ile sıkamıyorum ya.
O
Kanki ulti
Ana.
kadar taradım, bir tane adam öldü lan.
kullansana. Bir dakika, ulti kullansana.
Ben mi?
Bu XMAT kullanan kimdi?
Ben.
Şey Hakan. Hakan.
Ulti kullan.
Tamam.
Oğlum ben de şey kullanacağım. Türkiye kullanacağım. Atayım mı Türkiye?
Yok kanki.
Oğlum B1 alt basıyor millet. Dolan arkadan. Al tuttu bak yine. Kafayı da ateş. Ateş kafayı da az canı var. Resmi zahmet. Helal.
Bu kadar. İyi yardırdım ha. Baksana şunlar leş yatıyor 3 tane.
Kafayı da oğlum teki bende. Olacak o kadar. Ana özel set, özel versiyondan Raşit'sin lan sen.
Yemin
Boş ver.
Hakan.
et.
Allah cezanı vermesin.
Oğlum oyun kendi kendine mi taktı lan bunu?
User joined your channel.
Videoda mısınız beyler?
Aynen.
Aynen.
Hayır.
Ne çekiyorsunuz? Boss mu?
Plan var.
Klan savaşları.
Yok. Klan savaşı da en sonu geliyorsan çeker. Aa bak. Bas
Yok kanka, girmeyeceğim ben oyuna ya bugün. Banyo yapacağım biraz sonra zaten akşama doğru da fitness'a gideceğim.
Tamam.
Gene azıcık televizyonda takılırım. Net zaten felç. Hiçbir yere girmiyor. YouTube'a video bile yüklenmiyor kanka.
Allah Allah.
Valla. Neyse kolay gelsin size.
Hadi görüşürüz.
User left your channel.
Eyvallah.
Onlar niye bahse kalıyor?
Oğlum nasıl rush takılı oldu lan?
Çıkma çıkma, bırak çıkma. Seri varsa alırız ya, sıkıntı yok.
3-3 beyler. İşte biz bunlarla uğraşıyoruz.
Adamlar 4 kişi bası yapıyor ya. Dur beyler. Biriz B1 alttan, biriz üste gidin.
Maviyiz ama az öncekiler de böyle diyor. Maviyiz. Sikim senin maviliğini. Adamlık var mı sende?
Yine mi baseler?
Hayır.
Aynen. Ya sola pusmuş ya. Bu karakter ne geziyor lan? Sağında Hakan. Hakan sağında. Bir üstte, arkanda, dibinde.
Kestiler lan. Gelsinler gelsinler. Beni kesecek la.
Vurun helalsin.
Helal.
Beni kesecek lan, beni kesecek. Bunlar kim la? Adam
Beyler
330 takılı olsaydı kesemezdi lan
balkon dışı geziyor ya.
üçümüz de B2'den basalım mı arka taraflarına?
beni.
Arkadan dolanıyoruz. Veyahut da bir kişi oyalasın, iki kişi dolansın.
Aynen. Tamam ben oyalıyorum. Çabuk basın. Hatta
Oğlum yok yok, bu özel versiyon oyalasın.
Ben oyalıyorum.
Hakan B1 üstten oyala, basmadan uzaktan.
Aynen.
Gel benle şeye. Balkondan girelim direkt.
Gel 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 gel.
Balkondan gir.
Geldiler.
Sen balkondan gir, ben arkadan dolanıyorum.
Aa balkonda adam var.
Oha, basit aradı. Kur'an çarpsın basit aradı.
Bug yapmış kanka. Bahseden bana taradı.
Ha, buk yapıyor.
Bug yapmış bug. Bug yapmış. Kur'an çarpsın ya.
B2'de B2.
Belki de kanka, belki de bas alır, resetlenme bari. Aşağıda.
Bizim ellerin orada. Sağ tarafındaydı. Reste bitsene bize. Çabuk.
O 14 canı kaldı ya. Çık kule şeye çık, aynen ona sık. Nasıl izliyor?
Ananı sikeyim, izlemeye bak.
Nasıl izliyor?
Beyler hilesiz dedik. Adamlar dayanamadı, açtı, yediremediler.
B1 üst basıyor.
Balkon var.
Balkon var mı?
Aynen. Balkon kapısı var. B2 yardım 130 can.
Arkamdaymış ya.
Öldür onu.
B1 üstte.
Gel gel gel.
B1 üstte, B1 üstte bas bas.
I am Prens.
B1 üstte kanka o. B1 üstte bas sen, resle resle. B1 üstte adam restledi o. Geliyorlar, çabuk ol. Koş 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 koş. Helalsin.
Eyvallah. Üste. 140.
Solda solda, aynen orada.
Alırsın.
Kanki açıktasın ya.
Bunda karakter hilesi var. Bu karakter yok ki oğlum. Oyundan kalktı bu karakter.
Var var. Kanka var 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 var. Bu karakter var.
Ben hiç görmüyorum bu karakteri.
Christopher Swat mıdır nedir o?
Sevmediğim karakter.
Beyler 5-4. Lan çakacağımız.
Hadi 5-5 yapak. Allah ya, gel B1 tünel gel.
Ya şu Raşit'i takmasan. Şu Raşit'i takmasan.
Dur ya, ben bir başlayayım abi. Ben bir take atıp geliyorum, bekleyin. Hepsi de B1 tünelde. Ananısını satayım. Bu ne, beni bekliyorlarmış.
Hani oğlum ne hepsi veriyor.
3 kişi gördüm ben orada.
Arka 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 arka.
Dördüncü tarafındaydı. B1'de altta onlar. Bas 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 bas. Çık kanka yukarı. Gel bana. Alt ordulardı kanka. Kır orayı.
Ananı sikeyim, ne taradı lan öyle.
Oyala.
Resiyor resiyor.
Reste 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 reste.
Burada. İşte bu kadar. Ana.
Burada.
Sizden mi la? Gözünü seveyim, sizden mi?
Hayır hayır. Tara bitir.
Tamamdır.
Tamam tamam.
Hadi beyler. Soner.
Alırız ya.
Bence tarar bitirir 5-5 ya da fişler biri. Ben B2 basmayacağım onun için. B1 üst basacağım.
Sen biliyorsun değil mi halen daha?
He. Videodayım ben hala. Hadi oğlum efsane dönüş yapıyor.
Ha gördüm seni Pikachu. Şu solda.
Tarık Sadık geliyor Sadık.
Nerede?
Arkana bak.
B1 alt boş.
Balkon var.
Bir tane gördüm.
Balkon yakacak. B2 TK var.
Birisi kırdı lan.
Ben kırdım ben kırdım ben.
B2 TK yerinde var.
Belki TK yerine. Al. Redledim kanka, dal.
Hepsi lag lan bunların.
Ananı sikeyim, burada burada.
Burada burada burada.
Rese rese.
86. 68'miş kanka, pardon. Bomba patladığı için. Kanka hadi TK yerine. TK yerine.
İşte bu kadar. Neyse beyler, bu videoyu da burada bitirelim.
Aldık lan.
Eğer beğendiyseniz abone olup diğer gameplaylerimi vesaire videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet.